Beşiktaş evinde Başakşehir'i iki ila bir mağlup etmişti. yetmiş birinci dakikada bir ila sıfır geriye düşen Kartal, yetmiş dörtte El Bilal Toure ile beraberliği yakaladı. doksan artı sekizde ise yeni transfer Cengiz Ünder, takımına üç puanı getirdi. Başakşehir'de Ba, seksen dokuz dakikada kırmızı kartla atıldı. Orkun Kökçü de aynı senaryoyu doksan artı sekizde yaşadı. Yere yatanlar zorlu maç, uzatmalarla birlikte toplam yüz bir dakika oynandı. Ancak topun oyunda kalma süresi elli üç dakika elli yedi saniye oldu. Bu rakamlar, ülkemizdeki büyük problemi de gözler önüne seriyor. Hakemlerin sık sık faul çalması, yere yatan futbolcular derken bir türlü oyundan zevk alamıyoruz. A V R U P A D A Hüsran ligimizde genel olarak bu alandaki ortalamalar çok düşük. Avrupa'ya gidildiğinde ise Türk ekipleri ciddi sorunlar yaşıyor. Çünkü oradaki hakem kararları bize göre çok farklı. Ayrıca yerde yatanlara da izin verilmiyor. Tempo yükselince, Süper Lig ekipleri buna uyum sağlamakta zorlanıyor.